Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Kocaeli'nden seslenmeye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda yanımızda Gökçen Hanım var. Kendileri bu bölgede konaklama ve kafe alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Burada yapmış oldukları çalışmalar neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Gökçen Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Gökçen Hanım, buradaki hizmetleri, faaliyetleri konuşacağız ama öncesinde hem sizleri hem de işletmeyi tanımak istiyoruz. Yani bu serüven nasıl başladı? Bu bölgede aslında biraz daha dinamik yeni bir işletmeyiz diyebiliriz ama sezona da bomba gibi bir giriş yaptık bayramla birlikte. Röportaj öncesinde bizim biraz konuşma fırsatımız oldu.
Evet.
Sizlerden de izleyenlerimiz için çok kısa bilgileri alalım.
Sektörde yeni olmamıza rağmen aktif bir şekilde faaliyete başladık ve çok hızlı adapte olmaya çalıştık süreç içerisinde aslında.
Evet. Hı hı.
Müşterilerin memnuniyetiyle birlikte bize ciddi anlamda güven ve heyecan oluşturdu açıkçası.
Evet. Aslında baktığınızda güzel bir giriş yaptık diyebiliriz. Bu bölgede sadece burası için geçerli değil, sizlerin aslında farklı alanları da var. Genel anlamıyla öncelikle konaklama alanından biraz bahsetmekle başlayalım. İşin tabii bir restoran, kafe kısmı da var ama konaklamayla başlamak istiyorum. Şimdi oldukça zaten güzel bir alanda, konum, lokasyon olarak oldukça şahane bir yerde yer alıyorsunuz.
Evet.
Bunu da çok güzel kullanmışsınız gerçekten. Öncelikle bulunmuş olduğumuz özel pansiyon olarak geçiyor değil mi?
Evet, özel pansiyon, doğru.
Yanlış değilim. Tamamdır. Kaç tane odamız mevcut?
Toplamda 6 tane dairemizden oluşuyor. Aslında konseptimiz butik otel tarzında da diyebiliriz.
Hı hı.
2+1 şeklinde banyomuz, tuvaletimiz, mutfağımız, televizyonumuz, her şeyimizle birlikte bir daire butik otel tarzında hizmet veriyoruz aslına bakarsanız.
Hı hı. Bir evin ihtiyacı aslında.
En büyük avantajımız doğa içerisinde ve temiz, kendinizi evinizde gibi hissettiğiniz bir ortam sağlamak baktığınızda.
Evet. Evet. Aslında sadece bir otel odası değil buradaki konsept. İşte bir yataktan oluşan otel, klasik bir otel odası konseptiyle değil de kişilerin işte her alanda, yani kendi evinde neye ihtiyaç duyuyorsa burada da onu bulabiliyorlar baktığınızda.
Değil. Aynen öyle.
Oldukça aslında
Doğru. Kapkaca, çaydanlığı, tenceresi, her şeyiyle beraber evinde gibi hissettirmeye çalışıyoruz.
çok güzel. Evet. Şimdi bir noktaya değindiniz ki zaten bu konaklama sektöründe en önemli olan noktalardan bir tanesi nedir? Tabii ki de temizlik. Çünkü hani baktığınızda kendi konfor alanımızın dışında, yani kendi evimizin dışında bir yerde kalıyoruz. Evet, tabii ki de ister istemez titizliğe de ekstra bir özen gösterme durumumuz oluyor. Sizler de aslında işletme olarak hem siz hem personeliniz temizlik alanında oldukça iddialısınız ve bu noktada da aslında çok taviz vermiyorsunuz temizlikten.
Çok doğru. Aslında en çok övündüğümüz ve kendimizi gerçekten ön plana çıkardığımız yönümüz bu.
Baktığımızda ve gerçekten hani bununla gerçekten övünüyoruz ve çok mutlu oluyoruz.
Evet. Şimdi konaklama alanından bahsettik ama sadece özel pansiyon değil, aynı zamanda bir işletmemiz daha mevcut. Oranın da adını alalım.
Evet, merkezde Gürcan Pansiyon adında bir pansiyonumuz daha var. Orası da daha aktif, hani şehre daha yakın, daha şehirle iç içe, yani insanlarla daha yoğun bir şekilde.
Evet. Evet. Evet.
Burası biraz daha doğa konseptinde olan bir alanımız.
Şimdi biraz da aslında kafe bölümünden bahsedelim. Şimdi burada zaten çok tatlı, çok samimi, sıcak.
Hı hı.
Yine söylemiş olduğunuz gibi işte bahçesiyle izleyenlerimiz de zaten mutlaka ki ekranlarında görecekler. Bahçesiyle, konseptiyle oldukça şirin bir kafe. Bu kafede genel anlamıyla menüde neler var aslında? Nasıl bir menü hazırlamak istediniz? Bununla alakalı da çok kısa bilgilendirelim.
Menümüz sabah kahvaltısıyla başlayıp tam gün boyunca ara sıcak ve akşam yemeğiyle devam edebiliyor. Bu hizmetleri sunuyoruz.
Evet. Şimdi aslında baktığınızda günün önemli öğünlerinden bir tanesi kahvaltı. Kahvaltıdan sonra işte öğlen yemeği ya da akşam yemeği konseptiyle de burada müşterilerinize güzel lezzetler eminim ki sunuyorsunuzdur. Aynı zamanda da şöyle bir çay, bir kahve derken şöyle günün yorgunluğunu atmak isteyenler de burada bu sessizlikle birlikte çok güzel sohbetlere de eminim ki eşlik ediyordur bu kafe diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Şimdi genel anlamıyla gelen tepkilerden zaten sürekli bahsediyorsunuz. Bu tepkiler sizi belli ki zaten çok mutlu etmiş. Bunlara ekstra değinmemize gerek bile yok.
Kesinlikle.
Kafemizin lezzetlerinden tutun ki odalarımızın temizliğine kadar aslında birçok noktayı da sizinle konuşmuş olduk.
Evet.
Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa işletmeye ait ya da işletmelerimize ait diyelim. Her birinin adını izleyenlerimiz için söyleyelim lütfen. Onlar da incelesinler, baksınlar.
Tabii ki. Tabii ki çok teşekkür ediyorum. Özel Pansiyon ilk işletmemizin adı. Diğeri Gürcan Pansiyon. Aynı zamanda kafemizin de Angel Cafe olarak geçiyor.
Evet. Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz kıymetli ve değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer varsa sizlerin eklemek istediği birkaç not, sizlere hem yurt dışından hem de yurt içinden izleyen izleyicilerimiz için bunları alıp röportajımızı sonlandıralım diyorum.
Doğayla iç içe olmak isteyen bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Kahve çayımız her zaman var.
Evet, tekrardan ağzınıza yüreğinize sağlık diyoruz bizler de. Çok teşekkür ederiz.
Sizin ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Çok memnun oldum geldiğiniz için.
Bizler de öyle. Evet sevgili izleyenler, bizler röportajımızın sonuna geldik. Gerçekten bu bölgede konseptiyle olsun, lezzetleriyle olsun, temizliğiyle, titizliğiyle olsun, hem de doğayla iç içe bir alan. Kafa dinlemek isteyenleri mutlaka buraya bekliyoruz. Gelmeden önce sosyal medya hesapları üzerinden de Gökçen Hanım ve ekibiyle iletişime geçebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bu sezonda rezervasyonlarınızı yaptırabilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Kocaeli'nde devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.